Delikanlı merhaba.
Merhaba.
Ben Hayrettin Sönmez. Kimle görüşüyorum?
Ben Ali Dalga Dersimli.
Dersimli, Tunceli.
Evet.
Sana yemin olsun en çok sevdiğim vilayetlerden birisi. Niye? Kız çocukları en fazla okutan ülke.
Aynen.
Şehrimiz.
Aynen.
İnsanlar hep okumuş. Kitap okur, kitap, gazete okur, basın okur. Bak Bakırköy'de bir tane sahaf var, kitapçı.
Evet. Evet.
Tunceli. Hep oraya giderim ben.
Aynen doğrudur.
Dünyalar kadar kitap alırım. Geleceğim orada bir hafta kalacağım.
Aynen doğrudur.
Munzur'da da çimeceğim.
Vay abim benim.
Heh.
Vay dayım benim.
Alimallah.
Bak.
Tunceli'nin en büyük gelmiş geçmiş en büyük Kamer Genç.
Aynen doğru söylüyorsun.
Can kurban o adama. Bütün beş yıl, beş defalık milletvekili maaşlarını kız çocuklara burs vermiş.
Eyvallah, eyvallah, eyvallah. Eyvallah, eyvallah.
Evet, şimdi anlat bakalım.
Ne anlatayım?
Kaç yaşındasın? Kaç kilosun? Hangi sporları yaptın?
Şimdi zamanım yok benim, zamanım.
Ha çabuk, çabuk, çabuk söyle.
Hadi, hadi.
Kaç yaşındasın?
Daha elli yaşındayım.
elli yaşındasın.
He.
Kaç kilosun? doksan beş.
He.
Peki hangi sporları yaptın?
<laughs> Hiçbir şey böyle yapmamışım.
Peki beni yenersen sana bir ayakkabı. Ben yenersem ömür boyu sigara içmeyeceksin.
Abi yok, ben vazgeçtim.
Gel gel, dur lan, dur lan. Dur lan. Hadi sigara içmeyeceksin.
İçmeyeceksin abi. Tamam, tamam.
Atatürk'ü seveceksin.
Tamam.
Hadi bakalım. Hadi hadi. Hadi.
Hadi.
Geliyor ayakkabıyı alacak benden ya. Ayakkabıyı alacak ya. Alacak be. Hadi be. Hadi koçum aslanım benim be. Tunceli. Bak bak çay çay.
Adam sporcu belli ya.
Çay geldi.
Sporcu belli ya. Sporcu belli.
Çay sana geldi. Doğru söylüyorsun.
Bana masaya kırarsan.